En önemli vazifemiz ülkemizin ve milletimizin, seksen dört milyon vatandaşımızın egemenliği ve bağımsızlığı başta olmak üzere, egemenliği ve bağımsızlığı başta olmak üzere ülkemizin ve milletimizin güvenliği için yapılması gereken ne varsa bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarım, bu kışın e, şartlarda, hava şartlarında, orada içinde bulunduğumuz arazi şartlarında da çok ciddi sıkıntılarımız olmasına rağmen, birçok olumsuzluk olmasına rağmen gerçekten övünecek düzeyde Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları en kıdemlisinden en kıdemlisine kadar kendilerine verilen görevi orada büyük bir başarıyla azim ve kararlılıkla yerine getirdiler. Bundan sonra bu e, operasyonların çok daha başarılı, çok daha etkili olacağına biz bütün kalbimize inanıyoruz. Orada alınan tedbirlerle kış süresince üst bölgelerimiz gerçekten çok iyi bir şekilde korudunuz, korundu. Bundan dolayı ben hepinizi kutluyorum. Ee, aynı zamanda bu sınır geçişleri, sınır geçişleri istatistiklere baktığımız zaman arkadaşlarım son derece efendim, kontrollü bir hale geldi ve buradan geçen teröristlerin sayısı, buradan geçen teröristlerin desteklenmesine yönelik lojistik desteğin de son derece azaldığını gördük. Bu bir taraftan sınırlarımızın güvenliğini arttırırken diğer taraftan da yurt içindeki e, asil milletimizin, vatandaşlarımızın rahatına, huzurunu ve güvenliğine çok olumlu etki olarak yansımaktadır. Bu yaptıklarımız çok önemli. İleriden savunma, ileriden tedbir alma gerçekten her zaman bizim üzerinde durduğumuz bir konu. Bunu e, ne yapıp yapıp yapmaya devam edeceğiz ve bu teröristlerin ülkemize girmesini, ülkemize herhangi bir operasyon yapmasını engellemek için de bu konuda hassasiyetle durduk, durmaya devam edeceğiz arkadaşlarım. Arkadaşlarım, şunu da görmemiz lazım. Bu gerçek. Yani bütün raporlar şunu gösteriyor. Yerli, yabancı. Bütün raporlar, bütün istihbarat raporları, açık kaynaklar, istihbarat raporları. Çok açık şekilde şunu görüyoruz. E, teröristler Mehmetçiğin nefesini daima enselerinde hissediyorlar.
Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Bunu görmemiz lazım. Bunu devam ettirmemiz lazım. Ve bu sonuna kadar devam edecek. Taarruzi bir anlayışla, şiddetle, artan bir şiddetle bu operasyonlarımız devam edecek. Ne zamana kadar? En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar. Ve böylece uzun yıllardan beri devam eden bu terör belasından, musibetinden asil milletimizi kurtaracağız ve güvenliği sağlayacağız. Bu sağladığımız güvenlik sadece bizim için değil, aynı zamanda dost ve komşumuz, kardeşimiz Irak'ın da güvenliğine çok önemli katkılar sağlayacak. Bölgeye huzur ve güvenliğin gelmesi de böylece mümkün olacak. Süratle gelmesi mümkün olacak değerli arkadaşlarım. Ee, diğer taraflarda da Irak'ın kuzeyinde bazı bu şer odaklarının toplandığını görüyoruz. Nerede? Sincar'da. Nerede? Mahmur'da. Bunların da bir an önce etkisiz hale getirilmesi için yapılması gereken ne varsa bunların en kısa zamanda yapılmasını bekliyoruz. Bu oradaki gelişmeleri yakinen takip ediyoruz. Ve bu konuda Iraklı kardeşlerimizle her türlü koordinasyonu yapıyoruz ve her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu da her defasında muhataplarımıza söyledik, söylemeye devam edeceğiz arkadaşlarım. Ve Iraklı komşularımızın da bu konuda gerekenleri yapacaklarına, yapacaklarına inanıyoruz ve bunu yakinen e, takip ediyoruz ve bekliyoruz. Arkadaşlarım, herkesin gördüğü gibi, öncelikle tabii en iyi de sizler görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi teröristlerin kaçacak yerleri kalmadı. Bunlar gerçekten, bunların sözde elebaşları, teröristlerin sözde elebaşları arkadaşlarım artık oturdukları yerlerde rahat değiller. Oturdukları yerlerde gerçekten büyük bir endişe içinde, büyük bir korku içinde iki gece aynı yerde yatmadıklarını biliyoruz. Ve e, bu korku bütün dağları sardı. Çünkü dediğim gibi Mehmetçiğin nefesini daima insanlar hissediyorlar, hissetmeye devam edecekler. Ve inşallah korktukları da başlarına gelecek. Bu konuda kararlıyız, azimliyiz ve muktediriz. Yapacağız bunu inşallah. Bunlar P K K sonunun geldiğini biliyor. Özellikle sözde onların yönetici kadrosu başındakiler bunu anladılar. Ve fakat aşağıyı, aşağıdakileri gözlerini kapatmak suretiyle, gözlerini kör etmek suretiyle, baskıyla, zulümle oradaki kendi e, terör iktidarlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Fakat bunun beyhude bir gayret olduğunu kendileri de biliyorlar. Çırpınıyorlar, çırpınmaya devam edecekler ve fakat bunun sonunda da e, yok olacaklarını biliyorlar arkadaşlarım. Bu konuda bizim çalışmalarımızı eksiksiz, aralıksız hep beraber efendim omuz omuza e, sürdüreceğiz, devam ettireceğiz. Tabii bu faaliyetler yürürken diğer taraftan bizim sadece kara sınırlarımız yok, kara vatanımız yok, bir de mavi vatanımız var.
Bizim denizlerdeki hak alaka menfaatlerimiz var. Ege'de, Doğu Akdeniz'de ve bunun ortasında Kıbrıs'ta. Bu konuda da arkadaşlarım bugüne kadar olan son derece makul, son derece mantıklı politikalarımızı aksaksız, eksiksiz yürütmeye devam ediyoruz. Buradaki bizim için esas olan nedir? Esas olan uluslararası hukuktur. İyi komşuluk ilişkileridir, diyalogtur, sorunlara siyasi çözüm bulmaktır. Arkadaşlarım biz bu olumlu ve yapıcı e, tutumumuza rağmen, bu barışçıl, müzakereye açık, diyaloğa açık e, tavrımıza, davetimize rağmen maalesef Yunanlı komşularımızın provokatif e, eylemleri devam ediyor. Gerilimi arttırıyorlar, tırmandırıyorlar ve orada e, tehdit dilini kullanmak suretiyle e, kendilerince bir takım e, hedefler peşinde koşuyorlar. Fakat bunların hepsinin beyhude olduğunu, bunların hiçbir yararı olmadığını, bu konuda tehdit dilinin, tehdidin efendim, ülkemize, milletimize, silahlı kuvvetlerimize hiçbir etkisinin olmayacağını ve bu yol ve yöntemlerle de hiçbir çözümün ortaya çıkmayacağını da her seferinde söyledik, söylemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biz e, Türkiye olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak gerçekten ikili ilişkiler çerçevesinde, Birleşmiş Milletler çerçevesinde, hatta Avrupa Birliği çatısı altında, e, NATO çerçevesinde arkadaşlarım, e, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde karada, denizde, havada bölge ve dünya barışına çok önemli katkılar sağladık, sağlamaya devam ediyoruz. Bunda kararlıyız, bunda istekliyiz. Bunu gerçekten istiyoruz. E, bölge ve dünyanın barış ve huzura kavuşması konusunda bize düşen görevleri yerine getirmek konusunda. Bunun e, görülmesi lazım, bunun anlaşılması lazım. Biz istikrar içinde, barış içinde gerekli katkıları yaptık, yapıyoruz. Fakat maalesef bizim bu uluslararası hukuku esas alarak yaptığımız çalışmalara karşılık Yunanlı komşularımız sürekli bu hukuku aşındırmakta, uluslararası hukukun dışında bir takım taleplerle, bir takım söylemlerle, bir takım konuları yandaşlar bulsa dahi gerçek olmayan konuları ortaya atmak suretiyle bir yere varamayacaklarını görmeleri lazım. Belki taraftar bulabilirler ama bunlar hukuka aykırı. Uluslararası hukuk belli. Bunun dışında bir takım iddiaların herhangi bir geçiciliği yok, geçerliliği yok. Geçici olarak bunlar bazı şeylerde bazı ilerlemeler kaydedebilir ama bunun bir sonu olmadığını da görmeleri lazım arkadaşlarım. Yani bu konuda e, esas olan uluslararası hukuk, Uluslararası Adalet Divanı'nın kararları, bu kararların efendim mevcudiyetini bilmemiz lazım ve buna göre e, uluslararası uygun olarak davranmaya çağırıyoruz biz muhataplarımızı. Ve bu konuda e, çeşitli efendim iddiaların da hiçbir şekilde çıkarı olmadığını bilmeleri lazım. Arkadaşlarım biz biliyoruz ki uluslararası hukuk diyor ki, Uluslararası Hukuk, Uluslararası Adalet Divanı diyor ki, bundan önce birçok kez söylediler. Efendim e, Adaların kıta sahanlığı ve e, münhasır ekonomik bölgesi yok, olamaz. Yani bunun bilinmesi lazım. Bu esasların kabul edilmesi lazım. Bana göre olunca var, sana göre olunca yok gibi bir takım böyle yol ve yöntemlerle, böyle bir takım böyle aldatmacalarla, bir takım illüzyonlarla bir yere varılamayacağını görmeleri lazım. Arkadaşlarım, biz bütün bu yapıcı e, tutumumuzu, bu diyalog çağrımızı, iyi komşu ilişkileri çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesindeki çalışmalarımızı efendim sürdürmeye devam edeceğiz. Peygamber Ocağı olarak da bilinen ordumuz, e, asil milletimizin sevgisinden, güveninden, duasından aldığı güçle, e, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde görevlerini bundan sonra da aynı azim ve kararlılıkla yurt içinde ve yurt dışında sürdürecektir.